Herkese merhaba. Evime, hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülfiye Canbolat. Bugün size yeni doğan alışverişimin ilk partını çekeceğim. Şu anda biz yaklaşık 31. haftadayız. Yani bugün itibariyle 31'e adım attık. Ben de hem bebek odamızı göstermek istedim hem de birkaç parça artık alışverişlere başladık. Onlarla ilgili size tavsiyelerde bulunmak, sizden tavsiyeler almak için böyle bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle odamızdan başlayabiliriz. Bizim burası boş bir odamızdı, depo olarak kullanıyorduk. Ve duvar kağıtları vardı burada normalde. Onları söktürdük ve odayı komple beyaza boyattık ki böyle daha ferah, daha geniş bir alan elde edebilelim diye. Sonrasında bebek odamızdan bahsedeyim size. Ben normalde Ikea'da bir bebek odası takımı, aslında takım değil de parça parça bir bebek odası oluşturdum kafamda. Ama Ikea'ya gittiğimizde malzemesi bizi çok tatmin etmedi açıkçası. Özellikle şu şifon yeri biraz böyle ince dokulu geldi ve uzun süre kullanabileceğini düşünmedik. O yüzden kendimiz çizdirerek aynısını yaptırdık. Ben böyle küçük bir beşik tercih ettim. 60'a 120 boylarında. Sanıyorum 4-5 yaşına kadar yatabilir dediler. Bugün bir arkadaşım, bu arada beşiğimiz falan yeni geldi. Şey dedi, beşik sallanıyor mu dedi. Bu sallanmıyor. Ve ben düşündüm neden sallanan bir şey tercih etmedim bilmiyorum. Acemiliğime denk geldi sanırım. Umarım bebeğimin öyle bir şeye ihtiyacı olmaz. Çünkü bu bildiğiniz gayet sabit bir beşik. Sadece bu yatak ayarlı. Yani şu ön kolu çıkartabiliyorsunuz ve yatağı en alta indirebiliyorsunuz. Bu sayede hani çocuk biraz daha büyüdüğünde buradan düşme riski de ortadan kalkmış oluyor. Umarım sallanabilen bir şeye ihtiyaç duymayız anne yanı dışında. Bu şekilde beşiğimiz. Henüz yatağını almadık, araştırıyoruz. Hatta sizden de bununla ilgili tavsiye istiyorum. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bebek yatağı olarak ne tercih edebiliriz? Çünkü bence gerçekten yatak önemli. Daha sonra şifonyerimizi sanıyorum Hemnest'ti Ikea'daki adı. Dediğim gibi böyle 1600-1700 lira bir fiyatı vardı orada. Biz de yine hemen hemen aynı fiyatlara yaptırdık ama malzeme olarak bizi birazcık daha tatmin etti. Böyle bir şifonyer tercih ettim. Bu şekilde raflarla ve yeşilliklerle dizayn etmek istedim. Kızım olacak ama çok pembişlere boğmak istemedim açıkçası. Daha sonra gardırobumuzu göstereyim ben size odadan gidiyorken. Bunu da Koçtaş'ta beğendim. Ikea'nın gardıropları beni çok tatmin etmedi açıkçası. Çok hoşuma giden bir model olmadı. Bunu da Koçtaş'ta beğendim. Şu cam kısmına perde gelecek. Şu an henüz daha yaptırmadık ama şu aparatlar yardımıyla takabileceğiz. Böyle bir gardırop tercih ettim. Şu şekilde rafları var burada. Burada da gördüğünüz gibi zaten Sonrasında alışveriş kısmına birazcık geçebilirim. Çünkü odamız bu kadar. Ben çok fazla henüz şu anda yeni doğanla ilgili bir şey almadım. Hastane çıkışı falan almadık henüz biz. Hep böyle tulumlar aldım. Bunlar 0-3 ay ama bana şey diyorlar herkes. Doğduğu zaman giydiremeyeceksin, daha küçük şeyler alman gerekiyor diyorlar. Ama ben bunları gördüğümde dayanamadım. Çünkü gerçekten çok minnoşlar. Genelde hep tulum tercih ettim. Bebeklerde alt üst takımdan ziyade tulumun daha sevimli durduğunu düşünüyorum. Mesela bu benim favorilerimden bir tanesi. Belirli markalardan da alabilirsiniz. Böyle minnoş minnoş. Ama ben genelde Instagram'da normal klasik hepinizin görebileceği sayfalardan aldım. Öyle belirli bir markası yok birçoğunun. Çünkü sonuçta çok uzun süre giyeceğini düşünmüyorum. Ebebek'ten vesaireden öyle uygun fiyatlı birkaç ürün aldım. Battaniye olarak bebişim yaz bebişi olacağı için çok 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 battaniye dizmedik. Babaannemiz birazcık bize battaniye ördü. 3 tane örgü battaniyemiz var. Bir tane polarımız, bir tane pazenimiz var. Bir de sanıyorum hastane çıkışının içerisinden çıkacak ve yaz bebeği olacağı için bize yetecek. Ama şu müslin örtülerden 2-3 tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü bunları daha çok kullanıyormuş yaz bebekleri. Bunları da ben şey almadım, hazır almadım. Çünkü beğendiğim kumaşlarda hazır yoktu. Kumaş pazarından kumaşını aldık, müslin kumaşını. Pomponunu aldık ve kendimiz diktirdik. Orada daha güzel desenler var. Size de tavsiye edebilirim. 25-30 liraya falan geldi tanesi. Şu gözü göstereyim ben size. Şimdilik bir tanecik nevresim takımımız var. <laughs> Henüz yatağımızı almadığımız için. Bunu LC Home'dan 25 liraya aldım. İndirimde gördüm. O yüzden aldım. Yatağa uyar sanırım diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Burada böyle bir tane ikili takımımız var. Sanıyorum yeni doğduğunda sadece bunu giyebilecek benim aldıklarımdan. O yüzden birkaç bir şey daha almam gerekecek. Burada örgü yeleklerimiz var. Burada penye yeleğimiz var. Burayı da böyle daha çok dediğim gibi doldurmadık. Böyle bundan sonraki alışverişlerimizde burayı dolduracağız yeni doğanla ilgili. İki tane çekmecemiz var burada da. Böyle patiklerimiz var. Kendime böyle terlik hazırladım. Yine kokoş. Şurada bir kirli sepeti var. Bunu ben kendim yaptım. Penye ipten ördüm. Şu dışını, içine bir kumaş geçirdim. Bunu da kirli sepet olarak kullanmayı düşünüyorum.
Daha sonra lambaderimiz var. Bunu da kendim yaptım. Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Nasıl yaptım? Bunun dışında farklı bir kumaş vardı normalde. Ama bunun dışındaki kumaşı biz söktük. Bildiğiniz organize tül kurdele şöyle incecik. Doluya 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 bunun etrafını komple kurdeleyle kapladık. Ve böyle ne deniyor bilmiyorum, pompon tüy böyle buraya diktik. Ve gayet bence güzel oldu. Bunu yapmak gerçekten çok kolay. Eğer evinizde kullanmadığınız bir lambader varsa bu şekilde kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Şurada benim kızımın ateş ölçeri, biberonları ve böyle tırnak makası, tarağı vesairesi var. Biberon olarak birçoğunuz gibi ben de Philips Avent tercih ettim. Şu Hameta'nın pomatını çok önerdiler. Bir suda krem almayı düşünüyorum ama bu da mutlaka bulunsun dediler. Çok işe yarıyormuş ağır pişiklerde. Burada sadece iki <laughs> tane tokamız var. Tabii ki burayı da dolduracağız büyük ihtimalle. Şurada şapkalarımız var. Ve önlüğümüz var. Eldivenlerimiz var. Yani ne kadar yeterli gelir bilmiyorum ama bakalım doğduktan sonra da tabii ki takviyeler yapacağız. Burada ağız bezlerimiz var ki bunlar çok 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 işe yarıyormuş. Sanıyorum bir bu kadar daha yapacağız bunlardan. Şunlar çok kullanışlı olmuyormuş hazır olanlar. Kumaşı zaten çok kalın. Sanıyorum ilerleyen günlerde daha çok işimize yarayacak. Ben burayı böyle bölmeli tercih ettim. Çünkü bebeklerin kıyafetleri o kadar minik oluyor ki. Böyle zıbınlarını şu anda bu şekilde ayırdım. Bir de patikli altlar alacağım yeni doğan için. Onları da buraya dizmeyi düşünüyorum. En azından hani uzun kollular, işte kısa kollular, desenler, desensizler ya da işte ne bileyim 0-3 aylar, 3-6 aylar falan diye ayırmayı düşünüyorum ben bu şekilde. Daha kullanışlı olacak bence. O yüzden bu zaten portatif bir şey. İstersen bunu çıkartabiliyorum. Böyle bölmeli yaptırdım ben direkt. Zaten normalde de sanıyorum Ikea'dan hazır kutular alınıyor. Burası henüz boş. Burada da benim kızımın bezleri var ve işte alt değiştirme örtüsü vesaire var. Bez konusunda da bir Molfix, bir Can Bebe aldık. Prima'yı çünkü birçok arkadaşım önermedi. Ama bir tane de Silepi'nin yeni doğan grubunu almayı düşünüyorum. Deneyeceğim artık hangisini daha çok sever, daha çok beğenirse onunla devam edeceğiz büyük ihtimalle.
Yani birçok şeyi bebek doğduktan sonra, yine burada da bir şey yok şu anda. Birçok şeyi açıkçası bebek doğduktan sonra almanız gerekebiliyor. Çünkü gerçekten bebeğin huyunu suyunu bilmiyorsunuz ve hani ha işinize yarayacak mı yaramayacak mı, sevecek mi sevmeyecek mi bilmiyorsunuz. O yüzden de az az almayı tercih ettik. Bebek arabası olarak da zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. Pierre Cardin'in böyle çok hantal olmayan baston model dedikleri modelini tercih ettim. Çünkü eşim de ben de araç kullanıyoruz ve büyük ihtimalle bebek arabasıyla çok otobüse dolmuşa binmem gerekmeyecek. Benim için bagajda az yer kaplasın ve hani böyle bir AVM'de vesairede işime yarasın yeterli. Bunun puseti yoktu arkadaşlar ve şu şekilde Maxi-Cos'un bir pusetini edindik biz de. Bunu da bir arkadaşımın bebeği büyüdüğü için, ihtiyacı olmadığı için verdi. Ben de açıkçası kabul ettim. Birçok kişide şey var böyle. Hayır ilk bebeğim, kimse bir şey vermesin, bir şey istemiyorum, her şeyi yapacağım. Ben öyle düşünmüyorum. Hijyen gerektirmeyen işte kişisel kıyafet olsun vesaire. Bu tarz işte araç koltuğudur, pusettir. Sevdiğim, güvendiğim arkadaşlarımdan kabul edebiliyorum. O yüzden pusetimizi almadık. Bir arkadaşımız verdi. Tül olarak da böyle sade, çizgili bir tül ben tercih ettim ve fon kullanmayacağım burada. Çünkü oda dediğim gibi çok geniş ve çok büyük bir oda değil. O yüzden fonla çok daraltmak istemedim. Böyle havasını kırsın istemedim. O yüzden de genelde hep beyaz kullandım. Halı almadık henüz. Buraya ben hasır, aslında jüt halı almak istiyordum ama dokusu çok kalın olduğu için bebek rahat edemeyecek diye düşündüm. Ama o renklerde, o tonlarda bir halı alacağım ama çok büyük bir şey almayacağım. Çünkü ileride zaten oyun halısına ihtiyacımız olacak büyük ihtimalle. Şu anda işte hastane çıkışı, yeni doğan grubu ve yatak gibi ufak eksiklerimiz kaldı. Onları da tamamladıktan sonra ikinci bir video çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yatak tavsiyelerinizi lütfen yorum olarak yazın. Sormak istediğiniz şeyler olursa da yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.